Kanalımıza hoş geldiniz. Galatasaray'dan son dakika transfer haberlerini almak ve son gelişmeleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Sané transferi an be an fotoğraflarla paylaşılmış. İlk sayfadan yılın ilk transfer bombası İstanbul'da, Sané Cimbomba ana başlığını kullanmış gazete. Detaylara bakalım. Sarı Kırmızılı kulüp Bayern Münih'le sözleşmesi sona eren 29 yaşındaki dünya yıldızı Leroy Sané ile 3 yıllığına anlaştı. Galatasaray ezeli rakibi Fenerbahçe'nin de ilgilendiği kanat oyuncusuna yıllık 11 milyon avro ödeyecek. 9 artı 2 imza parası 2 milyon avro imza parası 9 milyon avro da oyuncuya. Menajer Gardi ile birlikte özel uçakla İngiltere'den havalanan Leroy Sané gece 1.30 sularında İstanbul'a indi. Dünya manşetlerine de yansıdı bu transfer gelişmesi. Galatasaray'ın süperstarı Leroy Sané ile anlaşması Avrupa'da büyük ses getirdi. Özellikle Alman, İngiliz, İtalyan ve İspanyol medyasında dev transfer harekatı manşetlerde yer aldı. Detaylarda yine benzer, özellikle 15 milyon avroluk bir anlaşma üzerinde de durulduğu, bunun 11 milyon avroya indirildiği şeklinde de yine detaylar paylaşılmış sayfada. Devam edelim. Osimhen'den Napoli'ye rest başlığı bir diğer başlık. El Hilal'in yıllık 40 milyon avroluk teklifini reddeden Osimhen, Napoli'den 75 milyon avroluk bonservis bedelini düşürmesini talep etti. Yıldız futbolcunun İtalyan ekibine gerekirse bir yıl daha kulüpte kalacağını ve daha sonra bedelsiz ayrılacağını mesajını verdi. Osimhen'in bu hamlesi Galatasaray için avantaj oluşturacak. Cimbom böylece Napoli'ye daha düşük bonservis bedeli ödeyecek ve Osimhen'e de önerdiği rakamı arttırabilecek. Galatasaray yıldız futbolcuya yaptığı teklifi 25 milyon avroya kadar çıkarmıştı ifadesi de yer almış yine sayfada.
Transfer dönemi Galatasaray için hareketli bir başlangıçla açıldı. Sarı Kırmızılı kulüp dün gece Alman yıldız Leroy Sané'yi İstanbul'a getirerek taraftarlarına gövde gösterisi yaptı. Başkan Dursun Özbek'in liderliğinde gerçekleşen bu transfer kulübün Avrupa'da ses getirme hedefinin ilk adımı oldu. Sané'nin sağlık kontrolleri ve resmi imza töreni büyük bir heyecanla beklenirken kulübün bu hamlesi Süper Lig'de şampiyonluk yarışını domine eden Galatasaray'ın hırsını bir kez daha ortaya koydu. Sané transferiyle Avrupa'da yankı uyandıran Galatasaray durmaya niyetli değil. Kulübün bir sonraki hedefi Manchester City ile Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşayan ve Barcelona'da da forma giymiş Türk asıllı Alman süperstar İlkay Gündoğan. Aktarılan bilgilere göre İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı ve masadaki tek ciddi rakibin Suudi Arabistan'dan gelen astronomik bir teklif olduğu belirtiliyor.
Ancak sarı kırmızılı yönetim bu yarışta bir adım önde olma avantajını elinde tutuyor. Cimbom'un İlkay Gündoğan'ı kadrosuna katmak için tüm mali ve idari şartları zorladığı öğrenildi. Bu transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray orta sahası dünya çapında bir lidere kavuşacak. 34 yaşındaki İlkay Gündoğan kariyeri boyunca Manchester City gibi dev bir kulüpte oynayarak Şampiyonlar Ligi zaferine ulaşmış, Barcelona'da ise saha içindeki oyun zekası ve liderlik vasıflarıyla dikkat çekmiş bir isim. Gündoğan'ın Sané ve Mauro Icardi gibi yıldızlarla birleşmesi Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa sahnesinde iddialı bir konuma gelmesini sağlayabilir. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterme fırsatı Gündoğan gibi tecrübeli bir oyuncunun kariyerinde önemli bir motivasyon kaynağı. Bu bağlamda oyuncunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a olan sempatisi de transferin lehine bir faktör olarak öne çıkıyor. Transfer sürecinde Galatasaray'ın en büyük rakibi son yıllarda futbol piyasasını alt üst eden Suudi Arabistan kulüpleri. Suudi Pro Ligi'nde astronomik maaşlar sunan kulüpler Gündoğan'a cazip bir teklif hazırlamış durumda. Ancak Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi faktörü ve kulübün sportif projesi Gündoğan için maddi tekliflerin ötesinde bir çekim unsuru. Oyuncunun Avrupa'nın en büyük sahnesinde oynamak istemesi ve kariyerinde yeni bir meydan okuma arayışı sarı kırmızılıların elini güçlendiriyor. Ayrıca Gündoğan'ın Türk kökenli olması ve İstanbul'a dönme isteği duygusal bir bağ olarak transferde belirleyici olabilir. Sané'nin transferi Galatasaray'ın mali gücünü zorlasa da kulübün sponsorluk anlaşmaları ve bilet gelirleriyle bu yatırımı finanse etme planı yaptığı biliniyor. Gündoğan için ise Suudi Arabistan'dan gelen teklifin maddi cazibesine karşı Şampiyonlar Ligi'nde oynama fırsatı ve Türkiye'ye dönme isteği dengelenmeye çalışılıyor. Öte yandan Galatasaray, yeni sezon hazırlıkları kapsamında sağ bek transferi için önemli bir adım attı. Sarı Kırmızılılar 30 milyon euro gibi yüksek bir bonservis bedeliyle Bayern Münih'e transfer olan eski oyuncusu Sacha Boey'i yeniden kadrosuna katmak için harekete geçti. Özellikle Leroy Sané transferinde Bayern Münih ile kurulan sıcak ilişkilerin ardından bu transferde önemli bir mesafe kat edildiği öğrenildi. Boey'in Bayern Münih'e transferinden sonra düzenli forma şansı bulamaması ve teknik heyetin oyuncuya yeterli süre vermemesi Galatasaray yönetiminin umutlarını artırdı. Boey'in de Galatasaray'daki günlerini özlemle andığı ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan eski takımına dönmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Galatasaray Boey'i sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Oyuncunun bonservisini şu an için geri alma planı bulunmazken sözleşmeye satın alma opsiyonu eklenmesi gündemde. Bayern Münih'in de bu formüle sıcak baktığı ve iki kulüp arasında görüşmelerin ileri seviyeye taşındığı gelen haberler arasında.
Danimarkalı Jelert ve Polonyalı Frankowski'nin beklentilerin altında kalmasıyla bu bölgede boşluk oluşmuştu. Bu nedenle sağ bek transferi kulübün öncelikleri arasında yer alıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da Boey transferine tam destek verdiği, oyuncunun fizik gücü, hız ve defansif katkısıyla yeniden takımın en önemli parçalarından biri olabileceğini düşündüğü ifade ediliyor. Sacha Boey, Galatasaray formasıyla daha önce çıktığı 83 maçta 4 gol ve 4 asistlik performans göstermişti. Taraftarla kurduğu güçlü bağ ve büyük maçlardaki etkili performanslarıyla hafızalarda yer edinen Fransız sağ bek, Bayern Münih formasıyla ise 19 karşılaşmada görev alırken 3 asist yaptı. Boey'in transferinin kısa süre içinde resmiyet kazanması ve Galatasaray kampına katılması bekleniyor. Taraftarlar arasında büyük heyecan yaratan bu gelişme hem kulübün sağ bek sorununa çözüm sunacak hem de eski bir yıldızın yuvaya dönüşüyle moralleri yükseltecek gibi görünüyor. Sarı Kırmızılı ekipte yeni sezon öncesi transfer çalışmaları tüm hızıyla sürerken takıma katılacak isimler kadar takımdan ayrılacak oyuncular da merak konusu olmaya devam ediyor. Bu kapsamda Galatasaray'da geleceği en çok konuşulan isimlerden biri olan Victor Nelsson için sürpriz bir talip çıktı. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını Serie A ekiplerinden Roma'da kiralık olarak geçiren Danimarkalı savunmacıya yine İtalya'dan bir ilgi var. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Verona kulübü Victor Nelsson'u kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertli İtalyan temsilcisinin 25 yaşındaki stoper için Galatasaray ile resmi temaslara geçtiği ve şartları öğrenmek üzere ilk görüşmeleri yaptığı aktarıldı. Nelsson'un Roma'daki kiralık döneminde Serie A'ya uyum sağlaması Verona'nın bu transfere sıcak bakmasında etkili oldu. Özellikle savunma hattında tecrübeli ve pozisyon bilgisi yüksek bir oyuncu arayan Verona'nın Nelsson'u listenin ilk sıralarına aldığı belirtiliyor. Galatasaray cephesinde ise teknik direktör Okan Buruk'un oyuncunun durumuna göre savunma hattında yeni planlamalar yapabileceği ifade ediliyor. Galatasaray yönetimi Nelsson için cazip bir bonservis teklifi gelmesi durumunda oyuncunun ayrılığına onay verebilir. Danimarkalı oyuncunun sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor ve kulübün belirlediği bonservis beklentisinin en az 12 milyon euro seviyesinde olduğu gelen bilgiler arasında. Victor Nelsson, Galatasaray kariyerinde istikrarlı performansıyla dikkat çekmiş, kritik maçlarda gösterdiği soğukkanlı oyunla taraftarların takdirini kazanmıştı. Verona cephesinden yapılacak resmi teklifin ardından Danimarkalı stoperin geleceği konusunda önümüzdeki günlerde net bir karar alınması bekleniyor.